Sevgili izleyiciler, şu anda Yahyalı'da Meydan Kafe'deyiz. Belediye tarafından yapımı gerçekleştirilmiş ve vatandaşlarımız da etrafı gösterelim. Burada oturabilecekleri, uygun fiyata çay, kahve içebilecekleri, yemek yiyebilecekleri bir mekana kavuşmuş oldular. Yahyalı'nın büyük bir çoğunluğu sanırım şu anda burada. Merhabalar. Nasıl, kafeyi beğendiniz mi?
Güzel, çok güzel.
Fiyatlar, ücretler falan nasıl? Ben merak ettiğim için soruyorum.
Çok güzel. Çok güzel, güzel.
Evet.
Ah, çok güzel yani, uygun yani. Çaylar neler güzel.
31 Mart seçimlerini kazanacak olan belediye başkanından ne istersiniz? Yahyalı'ya ne istiyorsunuz?
Ya yani her şey yapıldı. Daha ne yapılacak?
Sizce kim kazanır?
Burada mı?
Evet, merak ettim.
Esad Öztürk kazanır.
O kazanır. Peki rakip var mı karşısına, güçlü bir rakip? Kim var sizce?
Ben gücüyü görmüyorum karşısında. Tabii görmüyorum.
Tabii ben de görmüyorum.
Üç kişi var, üç kişi.
3 kişi arasında çekişmeli.
Tek başına bu var. Başka yok.
Bol olsun ayağıyla başıyla kıçıyla senin olsun lan.
Temiz, nezih, gerçekten de çok güzel bir mekan yapılmış. En azından bir ilçemizde, meydanda insanların oturabilecekleri, sohbet edebilecekleri bir mekanın olması da gerçekten çok güzel olmuş. Emeği geçenlerin eline sağlık.
He?
Kim kazanır seçimi?
Ben neyi anlattı ben de? Kim mi? Ha?
Seçimi sence kim kazanır?
Belediyede kim güzel, iyi kazanır diyor. Çabuk. Ha.
Belediye reisine mi?
He.
Bir şey yine yok, Türk tabii verecekti.
Ha, bak seviyor amcam da seviyor.
Seviyor tabii, sever.
Tayyip'e verecek, başka kime verecek? Başka kime?
Tayyip'e verecek, yani belediye başkanı da Öztürk'e vereceğim diyor.
Kılıçdaroğlu'na mı verecek?
İYİ Parti verirler güçlü aday çıkartır dedi.
O aynı adamı onun da, o da onun adamı. Şimdi varıp kucaklıyor orada onu. Onu kucaklıyor, gözümüz görmüyor mu bizim? İmamoğlu ne yaptı şeyde İstanbul'da? Kucaklıyor öyle onu. Sanki bir herkes bilmiyor.
Hiç bilmiyor.
Evet. <laughs> Seviyor musun bu mekanı?
He?
Bu mekanı seviyor musun?
Sevmez olur mu?
Savunma zor mu bu? Şurada ihtiyarların için en iyi yer.
Ya.
Sizler için yapıldı değil mi?
Emekler için en iyi yer.
He.
Emeklilerin en azından oturacağı yer var.
He.
Çaylar falan ucuz mu, uygun mu? Pahalı mı?
3 lira, 3 lira, 3 lira çay, 3 lira.
Bak eğer pahalı gelirse şikayet ederim. Aa, 3 lira çok güzel.
Şurada da bir hiç bedava.
İlginç bir görüntü, çok ilginç bir görüntü. Ağacımız capcanlı, yemyeşil. Kafenin içerisinde aslında şimdi birazdan da gösterelim. Kafenin dışına doğru da çıkmış olacak. Yani burada aslında bir mekan yapmayı istediklerinde burada bulunan ağacın da dengesini bozmamışlar. Ağacımızın kökü içeride kalmak suretiyle. Bu sadece tek bir yerde değil. Şurayı bir gösterelim. Net bir şekilde gösterelim. Bakın şu anda bir ağacımız var. Şimdi bir diğer ağacımız da bakın burada. Çok enteresan bir kafe olmuş. Çok farklı ve güzel bir kafe olmuş. Ağacımızın doğal yapısını bozmadan Ekolojik dengeyi bozmadan, bakın ağacımız şu anda yerinde duruyor. Bu da ikinci ağaç ve kafenin içerisinde. Kökleri kafenin içerisinde ama şöyle dışarıya çıkacak olduğumuz takdirde de dış kısmını da gösterelim. Dalları ise gökyüzüne ve dışarıda kalacak şekilde montajlanmış, çok güzel bir şekilde kafe inşa edilmiş. Gerçekten de çok farklı, çok güzel. İnsanlar da memnun. Şöyle gezdiğimiz zaman bakın kafeterya çok da büyük. Şu kısımlar ailelerin kaldığı bir bölüm. Gerçekten de güzel. İnsanların gelip yemek yiyebileceği, çay kahve içebileceği farklı, güzel, nezih bir mekan olmuş.